Selamlar, merhabalar BurçManya'nın değerli takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Bu videomda sizlere Balık burcunda Yeni Ay 2024 hakkında bilgilerden bahsedeceğim. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Henüz abone olmadıysanız şu an itibariyle olabilir ve ayarlardan bildirimleri aktif hale getirip bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. Balık burcunda Yeni Ay 2024 hakkında bilgiler BurçManya takipçileri tarafından araştırılmaya başlandı. Daha birkaç gün var aslında. Balık burcunda Yeni Ay 10 Mart 2024 Pazar günü öğlen saat 12'de doğacak ve bazı gelişmelerin habercisi olacak. Peki nedir bu gelişmeler? Balık burcunda Yeni Ay 2024 içinde bulunduğumuz ayın ay döngüsünün başlangıcını, Balık burcu sezonunun son yeni ayını ve Kuzey Yarımküre'de baharın başlangıcı ile 20 Mart 2024'te başlayacak olan yeni astrolojik yılın başlangıcını işaret ediyor arkadaşlar. Bu çok önemli bir zaman. Çünkü tutulma mevsimi bir hafta sonra başlayacak. Etkileri göz önünde bulundurulduğunda ise 2024'ün en önemli dönemleri olacağını söyleyebilirim size. Dikkat etmemiz gerekiyor çünkü bu ay ayın dünyaya daha yakın olması dolayısıyla bir süper aydır. Tabii bu durum ayın dünyaya daha yakın olması çekim gücünün artması anlamına geliyor. Bununla ilgili yorum yapmak istemiyorum. Balık burcunda yeni ay büyüyerek Terazi burcunda dolunay olduğunda ve ay tutulması gerçekleştiğinde 2024'ün en büyük ve en parlak dolunayını deneyimlemiş olacağız. Yaklaşan astronomi olayının tüm etkilerini maksimum düzeyde hissedeceğiz. Yani ay tutulmasından bahsediyorum. Etkilerini en üst düzeyde hissedeceğiz. Bu nedenle bir sonraki önemli ay olayı 25 Mart 2024'te gerçekleşecek olan Dolunay ay tutulması Terazi burcunda ve 8 Nisan 2024'te gerçekleşecek olan Koç burcunda yeni ay güneş tutulması olacak. Balık burcunda Yeni Ay 2024 hayal kurmanın, hayal gücünün, akışkanlığın, gizemin ve güzelliğin zamanıdır. Bu ay bilinç dışı arzularımızı keşfedebileceğimiz mistik ve ruhsal bir yolculuğu simgeliyor. Güneş ve ayın değişken Balık burcunda birleşmesi duygusal bir tepkiyi tetikleyebilir ve başkalarının duygularına karşı daha duyarlı olmamızı sağlayabilir. Balık burcu ortamın, başkalarının ve kendimizin enerjisini net bir şekilde okumamızı sağlayan, kendi duygularımızı ve başkalarının duygularını sempatiyle kontrol etmemizi sağlayan şefkatli bir burçtur.
Okyanusun en derin noktasına dalmak, tavşan deliğinden aşağı inmek, bulutların arasında kaybolmak isteyebiliriz. Heyecan içerisinde olmak üzerimizde baş döndürücü bir etki yaratabilir ama heyecan verici olacaktır. Tekrarlamak istiyorum. Balık burcunun aşırı duygusal derinliğe sahip olduğu doğru olsa da hepimizin bu yüksek duyguları deneyimleme ihtimalimizin yüksek olduğunu da Balık burcunda Yeni Ay 2024 sürecinde unutmamak gerekir. Uranüs sıkıntılı gezegen. <laughs> Uranüs adını duyunca ben böyle bir irkiliyorum. Sizler de irkiliyor musunuz bilmiyorum. Hatta şöyle düşünelim. Yeni ay ve dolunaylardan bahsederken Uranüs adı geçecek mi geçmeyecek mi? Evet, geçiyor. Maalesef geçiyor. Uranüs ay ile uyumlu bir açıda olacak ve gün boyunca düzensiz enerjiye ve duygularda iniş çıkışlara neden olacak 10 Mart boyunca Uranüs'ün işleri karıştırma ve öngörülemeyen koşullarla sonuçlanabilecek durumlara bir tutku kıvılcımı ekleme olasılığı vardır arkadaşlar. Tutarlılık duygusunu korumak için doğa ile, sanatla, müzikle ve toprakla bağlantı kurarak enerjimizi topraklamamız hayati öneme sahiptir. Balık burcunda yeni ayın Boğa burcundaki Uranüs ile bağlantısı eski alışkanlıklarımızdan kurtulmamıza ve onların yerine sağlıklı alışkanlıklar geliştirmemize olanak tanıyacak. Bununla birlikte konfor alanımızın dışına itilebiliriz. Yani ben burada rahatım ya, bana dokunmayan yılan bin yaşasın, işte bu düzenimde kalayım, kimse düzenimi bozmasın, yerimde iyiyim gibi düşünüyorsanız tam da bu alanların dışına itilebilirsiniz. Ancak geçmişten kurtulmak ve yeni bir amaç, kimlik, hedef duygusunu ateşlemek, doğru yolda ilerliyormuşuz gibi hissetmemize yardımcı olacak ve özünde kendimizi geçmişten kurtarıp özelliğimizi kucaklayabiliriz. Bu nedenle yüzmeye devam etmeliyiz. Kayıp Balık Memo'nun da söylemiş olduğu gibi. Balık burcunda Yeni Ay 2024 ne zaman diye sorarsanız eğer Balık burcunda Yeni Ay 2024 10 Mart 2024 Pazar günü saat tam 12.00'da doğacak, ya tam öğlen saatinde. Başak burcundaki Kara Ay Lilith ve İkizler burcundaki Vesta'nın asteroid Vesta'da yeni ay ile birlikte endişe verici bir enerji yaratmasıyla ilerlemek için ihtiyacımız olan itici gücü elde edeceğiz Balık burcunda yeni ayda. Kara Ay Lilith, modern toplumu aşan vahşiliğimizi ve içgüdülerimizi temsil ettiği için bizi özgür olmaya ve geride tutan tüm yapılardan kurtulmaya çağıracak. Kendimizin radikal bir versiyonu haline geleceğiz. Bu da kendi kişiliğimize sahip olmamızı sağlayacak.
Başkalarına ya da ana akıma uymadan doğru hissettiren şeye hareket edeceğiz. Vesta'nın varlığı bizi duygusal bir yolculuğa çıkmaya teşvik edecek. Bu da Balık burcunda yeni ayı ruhsal bir uyanışa yaklaştığımız bir an haline getirecek. Durumların üstesinden geleceğimiz ve en gerçek benliğimizle uyum içinde olacağımız önemli bir zamandayız arkadaşlar. Duygusal karmaşalarımız doruğa çıkacak, durumları ve insanları anlamak zorlaşacak. Merkür Plüton ile 60'lık açı oluşturarak yeni ayın doğmasından sonra şifreyi çözme ve gerçeği bulma arzumuzu arttıracak. 10 Mart 2024 Pazar günü 12'de doğacak olan Balık burcunda yeni ayın neden olduğu belirsizlik gerçekleri kabullenmeyi zorlaştırarak 12 Mart 2024'te Venüs Balık burcuna geçtiğinde romantik duygularımızı ve başkalarıyla bağlantı kurma arzumuzu güçlendirecek. Yani artık diyebiliriz ki yeter artık, yalnız kalmak istemiyorum diyebiliriz. Balık burcunda yeni ay doğarken Venüs çok ileri derecelerde olacağı için, yani hemen kısa bir zaman sonrasında Balık burcuna geçeceği için artık ileri derecelerde olacak ve hani böyle şey gibi düşünün. Bir gezegenin ileri derecelerde olmasını hani böyle insan ateşi yükselir, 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 39 dereceye geldiği zaman artık ileri derece olarak düşünülür ve mutlaka müdahale etmesinin gerektiğini düşünürüz ya. Gezegenler de ileri dereceye geldiklerinde yüksek ateş gibi tehlikeli olurlar arkadaşlar. Ve Balık burcunda yeni ay doğduğunda Venüs de ileri derecelerde olduğu için tehlikeli olacak. İlişkilerle ilgili kararlar alma konusunda aciliyet hissetmemize sebep olabilir. Yani aşk ve sevgi gezegeni, ilişki gezegeni Venüs, partnerimizle ya da eşimizle eğer ayrılma gibi bir durumumuz varsa ya da kavga etmişsek hemen aklımıza ayrılık gelebilir. Ya da işte biriyle tanışmışsak hemen ya biz hemen evlenelim gibi böyle hızlı kararlar alma gereksinimi hissedebiliriz. Ancak herhangi bir şey için acele etmeden önce kalbimizle düşünmek ve herhangi bir karar vermeden önce sezgilerimizi dinlemek önemli olacaktır. Acil karar vermemelisiniz çünkü bu dereceler geçici. Vermek istediğiniz kararın aciliyeti derecenin üst seviyelerde olmasıyla, gezegenin artık o burcun son derecelerinde olmasıyla bağlantılı olması kaynaklı. Bu nedenle acil kararlar vermemelisiniz. Balık burcunda yeni ay 2024 istediğimiz geleceğe hızlı bir başlangıç yapacak. Bize yaptıracak hızlı bir başlangıcı.
En çılgın hayallerimizi gerçeğe dönüştürüyor olsak bile inanırsak onları gerçekleştirebiliriz. Bize ilham veren şeye yönelmeli ve gelecekte ne istediğimizi hayal etmeliyiz. Bu dönemde ilişkimizi bitirmek yerine mesela oturun ve gelecekte hayatınızda ne istiyorsunuz? Bununla ilgili kararlar verin. Balık burcunda yeni ay zihnimizi susturmamıza ve kalbimizle hayatta en çok arzuladığımız ve istediğimiz şeye yönelmemize olanak tanıyor. O halde hayallerimiz gerçekleşebilir ve gerçekleşecektir arkadaşlar. Buna inanarak yolumuza devam edebiliriz. İnşallah doğacak olan yeni ay her birimiz için güzel şeyler getirir. Yani aslında işin özü ben size diyebilirim ki Balık burcunda yeni ay doğduğunda biz tüm normların, yani başkalarına göre normal olan şeylerin dışına çıkıp kendi özümüzü bulacağız. Bunu söyleyebilirim ve bir şeyler bizi bunu yapmaya itecek. Sadece bu dönemde acil kararlar almamakta büyük fayda var arkadaşlar. Bu anlamda dikkatli olun, sonrasında pişmanlıklar yaşayabilirsiniz ilişkilerinizle ilgili. Evet, söyleyeceklerim bu kadardı. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.